Eşi olmayan. Tamam, teşekkür ederim.
Randevular bitti.
Tabii ki. Gel şöyle otur. Sıkıntı var mı? Böyle iyi mi? Evet. Tamamdır.
Hocam çok iyi oldu. Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Hadi boş şans sana.
Evet, bir an olacak. Ellerini öne
Var mı böyle ağrı? Şöyle. Sağ sol. Şöyle. Sağlık ekibinden daha çok aslında bir aile olduk. Buradaki görevlerimizden biri de sporcunun sakatlıklarıyla, antrenman esnasında ilk olan pozisyonlarda çıkan sakatlıklarla ilgilenmek. Aynı zamanda sporcuyu müsabakaya hazırlıyoruz en kısa zamanda. Çünkü bizim çok yoğun bir dönemimiz oluyor. Bu dönemde de olimpiyatı kovalıyoruz iki bin yirmi dört Paris oyunları için. Bu süreçte sporcuyu en az süreyle takıma geri döndürmeye çalışıyoruz. Şimdi dışa doğru gideceğim. Bir kayma hissediyor musun? Bizim maçlarımız genellikle yurt dışında, yurt dışında oluyor, uluslararası dediğimiz. Ee, bu maçlarda toplasam yirmi tane maçta bulunmuşumdur ama en önemli maçları sayacak olursam e, Akdeniz oyunları oldu, İslam oyunları oldu, e, Avrupa Şampiyonası oldu, e, Dünya Şampiyonası oldu. E, bu maçlarda tabii ki madalyalar elde ettik. E, bu da bize çok gurur verici bir durum. E, takımla beraber biz de aynı sevinci yaşıyoruz çünkü hepimizin emeği e, bu iş içinde e, ve hepimizin hedefi şu an Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarında e, hedefli bir şekilde on kişi gidiyorsak onda on madalya alıp geri dönmek.
Bu süreç içerisinde zorlandığımız noktalar tabii ki oluyor. Özellikle müsabakalarda finale giden sporcularımızın e, enerjisi doğal olarak bitiyor. Çünkü dört veya beş maç atabiliyorlar finale kadar. E, bu süreçte enerji bittiği için bizim onları hem motivasyon olarak hem zihinsel olarak hem bedensel olarak onları en üst düzeye taşımamız gerekiyor. E, çünkü e, maç araları çok kısa sürüyor. E, bu süreçte de görev bize düşüyor ama e, tabii ki bizi mutlu eden nokta şu oluyor. E, sporcu orada madalyayı aldığı zaman biz de onlar kadar mutlu oluyoruz.
Al nefes. Altı, yedi.
Biz tedavi tedavilerimizi gerek e, antrenman içinde veya antrenman öncesi sonrasında yapıyoruz. E, gerektiğinde egzersizini yaptırıyoruz veya e, elektroterapi kısmı ile ilgileniyoruz. En büyük hedefimiz Paris iki bin yirmi dört Olimpiyatlarında sakatlıksız bir şekilde sporcularımızı müsabakaya çıkarabilmek.
Paralimpik şu anda yani bu yeni dönemde federasyonlarımıza bağlandı. Ee, sağlık ekibimizdeki arkadaşlar federasyonumuzda yıllardan beri bizlere destek e, veriyorlar. Sporcularımızı bizler kadar tanıyorlar, yardımcı oluyorlar. E, zaten bu yaptığımız işin bir parçası, yani onlarsız olmaz.